Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber FIFA 2024 oynuyoruz. Arsenal'de kariyer
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Devam et oğlum. Sen ben burada konuşalım.
Ama transfer
Kariyer modunu açtık. Değişik şeyler var FIFA'da. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Oğlum biraz bayağı bir karıştırmış. Transferler mi oğlum?
modu.
Gidiyor. Böyle bir şey var. Hoca seçiyorsun, kariyer modu yapıyorsun, transfer ediyorsun, bütçesi var. Biz de Arsenal'i seçelim dedik. Bakalım Arsenal'le ne yapacağız?
Uzun yıldır şampiyon olamıyorlar.
Evet, Arsenal uzun yıldan beri ligde ve Avrupa'da kupa alamıyor.
Bir kupa alamıyor.
Arsenal'i seçelim bakalım biz ne yapacağız dedik. Merak ettik. Arsenal aslında güzel bir kadrosu var bu sene için. İyi de gidiyorlar. Bakalım ne yapacaklar bu sene.
Tamam.
Ama biz de bir bakalım. Önce ne yapacağız oğlum? Bellingham'ı mı alalım diyorsun?
Bir dakika, kardeşi çıktı ya.
<laughs> Tabii Real Madrid'e Bellingham'ı istedik. O başka bir Bellingham çıktı. Belki bu da iyidir oğlum.
O kardeşi biliyor.
Bunu alsaydık. Bellingham yazınca. Ama bu kardeşim oğlum ya.
Evet, kardeşi.
Öyle mi? Aa, ben bilmiyordum.
Jude Bellingham.
Jobe Bellingham. O niye sandınız? Neyse. Abisinin torpiliyle o da belki Real Madrid'e gider. İyi oynuyor mu gerçi bilmiyorum ama.
Ya o genç yıldız olacağını düşünüyorlar abisi.
Öyle mi? Ama Bellingham da çok genç oğlum. Jobe Bellingham. Diğer Bellingham nerede oğlum?
Nerede lan diğer biri? Heh.
Jude Bellingham, evet. Evet, en sonunda oğlum bu da 20 yaşında lan. O kardeşi kaç yaşında? 17 yaşında mı?
17.
Onun yaşına gerçi bakmadım da. Evet, şimdi ilk Arsenal'e orta sahaya Bellingham'ı 118 milyon mu şeyi bonservisi?
Hı, bayağı bir fazla.
Evet, ilk görüşmeyi Bellingham'la yapıyoruz.
Ancelotti ile daha doğrusu.
O Ancelotti'yi görelim bakalım. Bizim de hocamız Arteta. Baksana çok benzetmişler ya, çok güzel.
O ben bu kadar benzeyen bir adam gördüm.
Evet. Transfer bedeli istiyor. 120 milyon vereceksin. Bütün paran bitecek oğlum. Ondan sonra
Parası neyse onu veririz biz.
118.5'i var oğlum.
5 boş ver ya.
5'te artık şey yapsınlar. Teklif yap bakalım. Bellingham transferine 118 milyon. Gülüş mü? Lan 118 milyon daha ne gülüş diyor. Bu da ilginç oluyor yani. İlginç bir konuşma oluyor yani. Neyse devam edelim o zaman.
O zaman ne diyor?
Çok gülüş diyor. Ben diyor bununla görüşemem diyor. Çekiliyor. Tamam giderse gitsin oğlum. 118 sana o kadar bütçen yok ki. İtalya'dan Juventus'tan Vlahovic alalım oğlum. O da iyi değil mi? Ha, o forvet gerçi.
Vlahovic ama forvet. La bunlar beni şey yapıyor, ben gideceğim.
Ne? Kim şimdi alıyoruz oğlum? Kim?
Bunlardan gideceğim. Camavinga mı alsam ya?
Camavinga o da güzel. Ona girelim mi? Girelim mi oğlum?
Girmeyek ya.
Kime bakacağız şimdi? Bu.
Bruno Fernandes.
Tamam. Manchester United'dan.
Evet.
Ya o hadi onu alalım oğlum ya ama onunla da yani ben çok
Baba Manchester United'dan
onun yerine Garnacho alsak daha iyi olur.
baba bizim kanadımız var.
Yani Arsenal dışında eksik orta saha mı yani?
Bukayo Saka, Martinelli. Evet.
Hadi bence Mbappe alsak yeterliydi yani. Bir oyuncu bile yeter. Ben sana söyleyeyim mi? Mbappe alsak Arsenal'e tabii ki Mbappe alsak Arsenal'e bak bu da piyasada 80 milyon.
Gerçekten mi? Evet.
Teklif yap. Ya bir de işi yokuş atıyorlar. Oo, Manchester'ın hocasına bak. Ne? Bu parayı bırakamayız.
Bunlar ne diyor?
Oo oğlum yani. Oğlum buna onu
Bunlar ne diyor?
Garipliğe bak ya.
Ben sana söyleyeyim mi? Yani
En fazla verebileceğimiz maksimum şuydu. Ama biz de o kadar şey yapmayalım. Şöyle verelim.
kabul etmeyecek. Onu da kabul etmeyecek. Oğlum çek. Kabul etmeyecek.
Ama diğerine bak ya.
Ne diyor?
Bak, pazarlığa geliyor bunlar.
Ha, 91'e kadar düştü.
Seviyorum. Karşı teknik. Yeni transfer ücret.
Tamam 91 artık kabul et oğlum yani. Ne yapacaksın onu?
O 89 yapacağım.
Ya oğlum ne o pazarlık 2 milyon 1 milyon yani. Bunlar için şey çerez parası yani.
Baba.
Bu kulüpler için.
İş. İşte bu iyi oldu.
Anlaştık mı? Neyse anlaştık. Bence pahalı bir fiyata Arsenal'e çok pahalı bir fiyata Fernandes'u aldık.
Erik Ten Hag mı?
Bruno Fernandes'u. Öbür Enzo Fernandez onu alsak daha iyiydi oğlum. Nerede? Chelsea'de mi oynuyordu? Çok daha iyiydi bence.
Baba.
Salah alsak Liverpool'dan daha iyi.
Baba. Baba. Bu Erik baba.
Ha?
Erik Ten Hag. Manchester United'ın hocası.
Tamam. Evet. Onu demiyorum.
Erik var.
Enzo Fernandez alsaydık diyorum. Ha, şimdi bir de bu oyuncuyla anlatacağız.
Hemen bir dakika oldu.
Bu çok tehlikeli oğlum. Çok kırmızı kart görüyor ya. Bu çok sert oynuyor. Şu anki haftalık 220 bin lira.
Sıkıldım.
Değil mi? Haftalık oluyor yani bunlar da.
3 yıllık olsun.
Ya 3 yıllık, 5 yıllık artık. Biz zaten bir yıllık bakacağız.
33.
Arsenal'e sene sonunda ne yapacağız?
Bak ben hep böyle fazla teklif ediyorum. Şöyle bir fiyat teklif ediyorum.
Ha, anladım. Serbest kalma o zaman fiyatı yüksek çıkıyor. Tamam oğlum hepsine 9 yazmana gerek yok. 3 tane 2'ni 9 yazsan yeterli. Serbest kalma 192 milyon. Serbest kalma bedeli ortaya çıkardık. Kabul ettik bunu. Şimdi oyuncuya anlaşma yapacağız.
Bunun maaşı çok sert oynayan bir yani biz şimdi Arsenal farkı mı yapsak acaba ya?
Bunun maaşı şu an 220 bin.
Yoksa maaşını mı versek direkt?
Bilmiyorum ben. Ya maaşını zaten Manchester'da oynuyordu oğlum. Gelmezdi ki. Bir de imza.
İmza primi daha fazla mı olur? Daha.
İmza primi yani bence biraz fazla olur. 1 milyon yap. O şey bir defa veriyorsun imza benim bildiğim oğlum. Yani biz artık bunları oynaya oynaya menajer olacağız.
Hayır baba.
Yok oğlum imza primi yüksek olur.
Baba bir daha sözleşme yaptığımızda yine istiyorlar.
Yok. Oğlum tamam da 4 yıl sonra sözleşme yapıyorsun. Her sene sözleşme yapmıyorsun ki sen 4 yıllık anlaşma yapıyorsun şu an.
Şöyle teklif yapsak.
3 yıllık. Kabul etti mi? Aa kabul etmiş evet.
Teklifimi belki oyuncu memnun.
Ucuza gitti. <laughs> İmza şeyini. Evet şimdi ilk transferimizi yaptık. Bruno Fernandes.
Fernandes.
Portekizli oyuncu. Arsenal'e aldık. Şimdi devam et oğlum hızlandır bunları.
Baba işte. Hemen.
Şimdi başka alacağımız bir oyuncu var mı Arsenal'e? O ben hemen şeyler, fotoğraflar falan, gazeteciler.
Çok var da ben atladım.
Bayağı da 90 milyon da verdi. Bence bu oyuncuya vermezdim ama oğlum sen 90 milyon veririm dedin.
Baba bakalım. Aa, mükemmel anlaşma.
Mükemmel anlaşma mı diyor? Onun için mükemmel anlaşma yapmışız. İlginç. Ben bu kadar.
Baba şey idare edebilir mi?
Buna vermez oğlum. Kimi?
Gabriel Jesus.
Eder oğlum. Eder. Bence iyi. Yaşı da genç.
Sen eder diyorsan eder.
Devam edelim mi şimdi? Şimdi ne yapıyoruz?
Kadroya gel.
Kadromuzu koyalım. Yani bir oyuncu aldık yani sadece.
Hemen
Fernandes'i nereye koyacağız?
Havertz'in yerine mi koyacağız?
Havertz.
Tamam olur.
Nerede Bruno?
Fernando bunda 87. Evet bence evet. Yüksekmiş puan. Havertz'i de oğlum şey kadro dışı yapma.
Kadro dışı tabii ki yapmam. Ne olmaz mısın?
Tamam. Kadromuz sadece bir oyuncu transferle 4. Oğlum bu nasıl oynuyor lan bu takım Arsenal? 5 lig defans mı ya? 4-1-2. Ne yaptın oğlum sen?
Şimdi baba şunları şöyle.
Çok yakın yaptın değil mi? Şöyle ikilisini yani
Tamam. Tamam. Öyle öyle.
alakası şu Fernandes burada çok şey sırıttı oğlum. Öyle olmaz ki. 4 1 o zaman Rice'ın yanına mı koy? Ya da şurada bu ikili yap oğlum önde.
Tamam.
Ya da Rice'ı da Fernandes'i şöyle şöyle getir.
Bunu çekeceğiz.
Ha ya da
Ne? Bruno Fernandes'le.
ha, biraz öne çek onu da. Tamam. Şimdi oldu.
Evet.
Ama en azından biraz daha şey oldu.
Bruno Fernandes SLO da oynuyormuş. Helal.
Tamam. Ya zaten fark etmez oğlum. Oradan solda Ronaldo da solda oynamıyor mu şeyde. Hatta daha iyi oluyor. Sağ top ayakla oynayan solda oynaması topu çekerken.
Bir forvet daha alalım yoksa almayalım.
Valla bilmiyorum oğlum. Almaya gidiyoruz. Çok uğraşıyoruz. Bence devam edelim. Ligimiz yani bu kadro defansımız iyi. Şeyimiz iyi.
Bir mali duruma bakalım. Kapatalım.
Yani kimi alacağız oğlum? Gelmiyorlar.
İstanbul'a bir şey bak ya.
Tamam alalım ama şey yapalım.
Yetki verelim.
Hemen yetki ver bence. Paramız yeterse almış olalım. Dusan Vlahovic'e yetkimizi verdik.
Dusan Vlahovic. Adını söylemek çok güzel değil mi?
Geldi mi?
Dusan Vlahovic.
Uygun bir fiyat oğlum.
Ay. Yanlışa bastım.
Yetki vermedim.
Yanlışa bastım ya.
Tamam önemli değil. Yetki vermedim oğlum.
Yanlışa bastım ya.
Tamam oğlum artık sen biz yapalım artık anlaşma. Yetki vermediysen kaça neyi alacağız? Fiyat şey yapalım. Şu an piyasada
Ben Gabriel Jesus vermek istiyorum yani. Ya da şunu mu vereyim şunu?
şeyi ver oğlum. Trossard'ı ver o zaman. Gabriel Jesus'u verme yani.
<laughs> Tamam verilmez diyorsun.
Senin ilerleyen sezonda bence çok büyük yanlış olur. Hadi şimdi.
Baba bir de sen şunu şöyle şöyle yapsak kabul ederler.
Oğlum piyasada 55 milyon. Sen 30 milyonla nasıl anlaşıyorsun?
Baba ama bir de şu oyuncuyu veriyor.
Ha tamam oldu. Ben onu unutmuştum pardon. Teklif yap.
Sonraki satışta 5 de pay ekleyelim şimdi bunlar. 10 eklesek.
Çok detaya girmesen devam etsek de bir Arsenal'e bir lige başlasak bakalım ne olacak? Ne teklif oldu olmadı mı?
Bu ne ya? Şu kadar parayla mı anlaşıyoruz?
Teklifimizi yapıyoruz. Yeni bir teklif yaptık.
Bu daha iyi.
Tamam. Görüşmek üzere dedi. Aa, kabul etti mi?
Yaptı.
Tamam şimdi oyuncu mu gelecek? Oyuncu da şey yapalım yetki ver.
Oyuncuyla görüşme yapalım. Biraz sıkıntı oluyor baba oyuncuyla görüşme yapalım.
Ha öyle mi? E tamam. Oyuncu da bizim görüşmemizi yapmış. Yetki verince olmuyormuş.
Bu kaç yaşında?
Genç oğlum yaşı 5 yıllık yapalım.
5.
Serbest kalma tamam. Serbest kalma bedeli teklif edelim.
Baba sen benim her zamanki taktiğimi uygula.
Tamam oğlum. Senin taktiğin bir dakika pardon yanlış yaptım.
Aşağı bas. Aşağı aşağı.
Tamam oğlum tamam.
Direkt aşağı.
Tamam şimdi okey ne?
Ben yapıyorum.
Serbest kalma 140 milyon. Onu da kabul ettik.
Kabul et.
Şimdi biz ne yapıyoruz oğlum?
Kabul et. Şu kadar istedi. Ben de hepsini kabul ettim yani.
Tamam, hiç uğraşma. Kabul ettik. Ama bu kadar. Para var, para var, huzur var dedik.
Geldi bize.
Vlahovic'i de aldık Arsenal'e. Şimdi ama bunu nerede oynatacaksın?
Hatta. Sonra.
Ben de bunu Jesus'la ikili oynatsan 4-4-2 yapsan daha iyi olmaz mı kadromuz?
Yaparız. Sen istersen yaparım.
Yani bence daha
Aktif.
bakalım. Vlahovic'i de aldık.
Kadro.
Kadromuza geldik. Yani
Nasıl yapayım?
bilmiyorum ki oğlum yani.
Ya ben Jesus yerine koymaya her zaman tercih.
Tamam, Jesus'un yerine koy. Jesus da yedekte kalsın. Ne yapalım?
Yedek santrafor. Bak ben yedeklerde birini gördüm.
Ben Vlahovic
Bir dakika, ben kadro dışında 85 Partey'im.
niye kadro dışı? 85'lik gen oyuncu kadro dışı gözüküyor. Nelson.
Çok iyi evet Arsenal.
75'lik Nelson var. Onun yerine koyalım. Tamam. Belki orta saha çok olduğu için oğlum. Ama olsun, orta saha orta sahada. Şimdi evet artık Arsenal'le iyi kötü bir kadro kurduk. Simüle edelim oğlum. İlerleyelim.
Ofise gel.
Ofise gelelim.
Takvim. Ara tatile gidiyorum.
Evet, ara tatile kadar gidelim.
Ama bir dakika, ara tatilden önce bizim bir şuraya gelmemiz lazım.
Niye? O da neyimiz var oğlum?
Orada bize bir şey veriyor ya, hep duruyor. Ben de çok sinir oluyorum.
Neyimiz var? Odegaard için transfer teklifi varmış oğlum.
Kabul etmeyi sıkıntı.
Kabul etmeyiz. O Odegaard bence verecek bir oyuncu değil şu an için. Yani ligde ve Avrupa'da Arsenal olarak iyi bir yerlere gelmek istiyorsak.
Ara tatile geliyoruz.
Evet. Odegaard.
Evet, sonra dönem açıldı.
Evet, şimdi arkadaşlar Arsenal'le
Ara tatile gidiyoruz.
simüle ediyoruz. Başladık. Çok heyecanlı ben de.
Dostluk maçı hangi takım?
Bilmiyorum oğlum. 1-0, 1-1.
2-1 Atletico Bilbao.
Dostluk maçları oynuyoruz şu an. Atletico Madrid'e yenilmişiz oğlum. Oğlum hazırlık maçları kötü gidiyor. Oo. Manchester'den 3 yemişiz.
Ama bak City bu.
E olsun, Allah'tan dostluk maçları diyoruz. Ya lig başlı.
City
Aa! Lig kötü gidiyoruz oğlum.
2
Oğlum 2-2.
Fulham'a da yeniliriz.
Ana evet. Lan nasıl kötü kadro kurduk biz oğlum.
Dediğim tuttu.
Evet. Oo, Manchester'ı yenmişiz ama. Çok güzel.
Bruno'yu aldık kadar.
Çok güzel evet. Bruno'yu alınca Manchester United zayıfladı. O Şampiyonlar Ligi'nde yeni.
PSV yenildik.
Oğlum lan, ya böyle bir şey yok oğlum ya.
Lan bizim kadro ne oldu ya?
Oğlum kadro hiç demek oynamasak daha mı iyiydi? Ben anlamadım ki.
Bence de. Neyse ligde yendik City'yi.
Biz orta sahada kim almıştık?
Bruno Fernandes.
Ben sana dedim oğlum bunu almayalım. Aslında bu Arsenal Mbappe alsak bir de yeterli. Çok kötü gidiyoruz şu an. Çok kötü gidiyoruz yani. Kupada abi ligde maç kazanamıyorsun oğlum.
Baba bence <laughs>
Oğlum Arsenal böyle takım değil. Bir tane 2-0 yendik. De iyi biraz toparlamaya başladık.
az önce Arsenal büyüsü.
Evet biraz toparladık. Evet ligde 4-0. 2-2.
Luton topa ya.
Bak PSV şimdi yendik. Bu güzel, hoşuma gitti. 4-2 yendik. Ligde yine ligde beraber kaldık.
Ama bu arada ligde
Ya Liverpool'dan 3 gol yemişiz oğlum. Çok kötü ya. Ben bakamayacağım. Ligde kesin ya 4. ya 5. artık ya. Ben sana söyleyeyim. Çok puan kaybettik. Lige bakalım.
ben merkeze gidebilir miyim?
Nereden oğlum?
Merkez.
Merkeze gidiyoruz.
Bir puan durumundan önce ben ileri yapıyorum her zaman.
Neden?
Ya bakayım ya. Tanıyan var mı?
Bilmiyorum oğlum. Çantayı almış gidiyor mu bu ne?
Takımdan ayrılıyor.
Kimmiş bu? Oynatmadım mı acaba ya? Ha tabii sürekli yedekte mi tuttuk? Kimmiş bu giden?
Bilmiyoruz.
Neyse bilmiyorsak o zaman puanlamına bakabilir miyiz?
Bak, buradan Emirates FA Kupası gözüküyor ama biz
Premier Lig'e bakacağız. 6. mıyız? O ama fark yok. Yo.
ülkesi var.
Lan West Ham ne alakası var ikinci?
Baba City'ye bakabilir miyiz?
Newcastle. Manchester. Biz 6.'yız. 33. O, biz bu sene şampiyon olamayız ki oğlum. Manchester City 29.
Baba City'ye bakabilir miyiz? <gasps> Abi City'ye ne olmuş?
Ne? City daha kötü olmuş.
Kim kimleri?
8. Chelsea'ye bak 9. Neyse şeye bakalım oğlum.
Ben bir dünya devini
Dünya devi kim oğlum? Hepsini gördük. Ama Newcastle'ı çok iyi yapmışlar. Lider mi yapmışlardı? Hayır, hadi Newcastle lider de West Ham'la alaka.
evet.
Bakalım oğlum bu arada. Biz 32 gol.
Tottenham'a bak.
Oğlum bizim defans çok kötüymüş. 24 gol yemiş. Aslında forvette de Vlahovic'i aldık. 32 gol atmış. Ben sana diyeyim 4-4-2 örnek. Neyse şey Şampiyonlar Ligi yok mu oğlum?
Tottenham'a bak.
Ne?
Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım.
Nereden bakacağız? Ha, oradan bakalım.
Tamam bakalım. İnşallah.
Şampiyonlar Ligi. Evet.
Çıkmışızdır. He, tamam.
Aa, çıktık mı gruptan? Kaçıncı bitirdik onu görebiliyoruz mu?
Görebiliyorduk da nasıl görebiliyorduk? Nasıl görebiliyorduk? Geri mi indim?
Neyse göremiyorsak önemli değil oğlum.
Ha, bir dakika.
Göremiyoruz. Yani ben grup abi bir dakika sen bekle ben gördüm. Grup aşaması burada. Aa lider bitirmişiz 11 puanla.
Ah be.
Bir dakika bizim grup B mi? Evet. Biz lider bitirmişiz çok güzel. Ve şu an Milan'la eşleştik değil mi?
Hı?
Tamam devam edelim o zaman oğlum. Geri gidelim B'ye bak.
Baba Napoli.
Napoli 3. gruptan çıkamamış. Neyse diğer gruplar çok önemli değil. Boş ver. Şimdi ilerleyelim.
Bak biz de kadroya bakabiliriz.
Oyuncu transfer. Tamam tekrar kadroya bakalım. Çünkü bu kadroyla şampiyon olmamız biraz zor gibi gözüküyor.
Baba niye şey bastın?
Oğlum sen kadroya nereye bakacaksın şimdi?
Kadro.
Ha pardon. Ben puan durumuna bastım. Yani. Ama bir dakika. Bu neden eksi oğlum?
Odegaard sen niye -1 gözüküyorsun?
Neden eksi bir gözüküyor? Performansı beğenmedim bu eksi birler.
Bak Vlahovic güzel.
Bak Fernandes'i gülüyor. Vlahovic bence bu yeşil gülen çok mu Oo baksana performans yükselmiş. 88 olmuş. O yüzden gülüyor. Bunlar yani bu sarı olanları anlayamadım. Kırmızılar kötü. Şimdi ne yapacağız oğlum? O da Odegaard'ı bence satmayalım. Kalsın.
Odegaard kalsın da -1 diye.
Neyse oğlum. Devam edelim bence.
Kimi alalım baba? Net defans alacağız.
Oğlum Odegaard'ı değiştiremezsin ki.
Baba ofise bakabilir miyiz?
Odegaard paramıza bakalım.
Mali durum.
Mali durum. Oo, bu ne lan? Toplam 600 milyon ama mevcut bütçe şu anki 19 milyon Tayland diyor. Benim anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ama yine neden toplam 600 diyor? Bunu çözmem lazım. Yani bu sezon bunu harcamışız. Ama 19 var. Oyuncu alamayacak mıyız yani? Yoksa şu 600 milyona bakacağız.
Baba biz bu parayla oyuncuyu bırak genç yetenek alamayız.
Tamam o zaman devam edelim. Ne yapalım? Artık yani bu acemiliğimize geldi diyelim. Bir dahakinde daha iyi bir kadroda şey yaparız. Yani Arsenal anladığım kadarıyla ligde şampiyon olamayacak.
Ya sezon sonunda transfer yapar mıyız?
Ya onu yaparız oğlum. Bir sezon sonu ya da ilk bir ay falan götürelim mi? Bir iki ay. Çok fazla götürme, biraz ilerlesin ama sezon sonuna gelmeden bir lige bir daha Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Milan'ı geçebilir miyiz sence?
Bence zor.
Bak Milan maçlarını simüle etmeye gidelim.
Evet, Milan'ın maçlarını evet, onları şey yapalım. Milan maçına geldim mi ilerlesin lig ama o da bir simüle edip bu da görelim.
Onların
Evet. Şimdi Milan'a kadar geldik. Gidiyoruz. Ligde Fulham'a yine yenildik. Aa, bu Fulham hep yeniliyoruz.
bak bizim Fulham'a şansımız tutmuyor ya.
Ligde evet, ligde kazandık.
İyi.
3-1.
Bütün şampiyon oluyormuşuz.
Ondan sonra kupada elendik.
Mi?
Kupa yok. Lan burada kaç kupa var anlamadım ki. Ligde yine bu Liverpool yine bizi yendi oğlum. Liverpool yine bizi yendi.
Aa.
Aa, Milan'a yenildik 1-0.
Hadi yendik.
Yok. Ha yendik evet, Milan'ı yendik. Ama orada simüle edecektik oğlum. Niye hızlı ilerledi?
Ya. Sonraki Milan maçına gittik ya.
Neyse ikinci maça mı gitti? Bunu oynamayacağız değil mi? Bunu da simüle edeceğiz.
Simüle edeceğiz tabii ki.
Neyse. O zaman ne?
Ama benim
Şimdi biz Milan'ı 1-0 yendik değil mi? Evet. Bunu simüle edelim.
bir dakika, önemli olan deplasmanda mı yaptık, ev sahibi.
Milli takımına.
Kim çağırmış?
İzlanda.
Ya yok oğlum ya. Ne iş var Arteta'nın İzlanda'da? Devam edelim.
Maç kaç kaç baba? Bizim evimizde. Kaç kaç? Biter.
Ha, şimdi bence atladık ya.
Bizim evimizde. Bence rahatladık ama 2-1 diyorum ben.
1-0. 1-0. 2-1 olur. Aa! Oo, bu olmadı şimdi ya.
Bir de penaltı kaçırmışlar.
Penaltı kim kaçırmış? Onlar mı? Ya ama deplasmanda 1-1'dik ya. Neyse Avrupa'dan elendik. Tamam sene sonu artık gelelim oğlum. Başarısız bir lig bizi bekliyor. Yani Avrupa'da ya kim var?
Ben bu kadar rezalet bir takım görmedim.
Kupayı kim aldı onu gösteriyor mu?
Onun için finale.
Ama deplasmanda 1-1 kaldı. Biz Inter'e yenerdi mesela.
Baba baksana net olacağız.
Bunlar evet. Kırmızı bayağı artık biz hoca olarak ilk şeyimizde başarısız olacağız gibi gözüküyor. Tamam mı? İlerle oğlum.
Evet, şey gelmemiz olmaz.
Ofise gelelim. Ofiste takvim nereden var? Şuradan mı takvim?
Bari.
Hadi sezon sonuna gel. Ligimize de bakalım. Avrupa'da da elendik.
Bari bir şampiyon olurum da.
Eğer sene sonuna kadar olamayız oğlum. Olamayız.
Net kovulduk.
Ne oldu? O ne zaman kovdu bizi? Ya böyle bir şey olmaz ya. İlk şeyimize başarısız olduk arkadaşlar. <laughs> Arsenal'de.
Artık yeni bir ses artık.
Evet.
Arkadaşlar.
Neyse bir dahakinde daha güzel bir şeyler yapacağız. İlerle oğlum. Ne oldu şimdi bizi kovduktan sonra? Acemiliğimize geldi diyelim arkadaşlar. Sözleşme feshedildi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bu nasıl bir şey oğlum ya? Biz yani demek ki ama ben sana dedim bunu.
Kime geldik bari? Kimin maçı? Evet.
Biz yanlış transfer yaptık. Ben gittim Jesus'u çıkardım, Vlahovic'i koydum. Mbappe'yi al dedim sana, almadım. Tamam. Mbappe alsan bir de yeterdi. Ben sana söyleyeyim.
Baba Mbappe geldi.
Belki gelmezdi ama bir denerdik şansımızı.
A warm welcome to you all.
Baba sen Mbappe dedim,
Without further delay,
Evet.
Paris'in maçını gösteriyor şu anda.
we are pleased to introduce your
Neyse.
Bak.
new manager.
Şimdi tamam, peki Arsenal ne oldu? Bu sezon bitmeden kovdular herhalde.
Evet.
Ya neyse şimdi bitti mi artık?
Yok bitmedi.
Ne? Arsenal'i görüyor mu ligini? Ne yaptığını?
Bir dakika. Arsenal maçına gitmek istiyorum ben.
Ne maçına?
Arsenal maçın öncesine gitmek istiyorum.
Hangi maçına oğlum? Zaten biz Arsenal'e neden bahsediyoruz?
Biz Everton'uz ya. Kovdular.
Ha şimdi Everton'u mu aldı?
Kovdular. Liverpool'a yenildik. Bremer'e yenildik. Sheffield United'ı yenildik.
Oğlum biz şimdi Everton'un başına mı geçtik?
Evet.
E tamam bitirelim oğlum, artık gerek yok yani. Şimdi Everton'la uğraşamayız. Biz sonuçta ben şey diyorum, Arsenal'in sezon sonu göremiyoruz değil mi biz?
Görüyoruz.
Nerede? Ama bizsiz mi oynuyor? Kaç maç kala kovulduk biliyor musun oğlum?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam Arsenal'in sezon sonu yani biz yani ligi bitirmeden kovulduk.
Bunların bir kadrosunu Ama bunlar da Onana var.
Ben anlamadım. Oğlum Everton'ı çekmiyor şu an. Biz Arsenal'le hoca olarak ne yaptık, ne ettik onu öğrenmek istiyorum ama öğrenemiyoruz yani.
Öğreniriz.
Tamam arkadaşlar.
İleri.
Olmadı artık. Bizi yollamışlar. Biz bugünlük videomuzu bitirelim oğlum.
Bir Arsenal'le bir şeye bakmak istiyorum ben. Arsenal'ın maçı kaç kaç bitecek?
Everton'ı aldım mı? Sen şimdi hemen Everton'a geçtik yani. Demek orada Everton boşluğu mu vardı? Oğlum iptal et tamam, simüle etme artık Everton'a geçtin de ne oldu ben anlamadım ki. Oyuncu değiştirmen lazım. Kadroyu şey yapman lazım. Ne istiyor ben anlamadım ki.
Ya ofisten her şeyi simüle edelim ya. Biz nasıl kovulduk ya?
Yani lig bitmeden ya bu kadar mı başarısız oldu?
Son maçta Arsenal'le bir kaldık.
Bir dahakine ben kadro kuracağım.
Tamam sen kuracağım.
Bir dahakine ben şey yapacağım. Ne oldu şimdi?
Onu bitti.
Bitti mi her şey? Everton'da devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar Arsenal'de
Arsenal'in nereye gittiğine bakmak istiyorum baba.
neye gitme nasıl bakacaksın ki?
Puan
Ha, puan durumunda
yukarı.
Arsenal 8. <laughs> Kötü bir Arsenal yapmışız arkadaşlar.
Fulham bile bizim önümüzde.
Yani bu zaten Fulham hep geliyor bizi yani. Şuraya bak. City bile toparlamış. Avrupa'da elendik kötü oldu ya. Avrupa'da şimdi kim şampiyon oldu oğlum?
Chelsea hala görebiliyoruz.
Onu görebiliyoruz mu? Ona bakalım. Biz yeni Inter'e yenildik. Inter ne yapmış? Avrupa şampiyonu.
UEFA Şampiyonlar Ligi değil mi?
Evet. Bas oğlum.
Yani.
Kazanan Real Madrid. O Inter'e bak yine finale çıktı. Inter.
Inter ne?
Demek ki biz belki Inter'i yenseydik biz finale çıkacaktık.
Evet.
Real Madrid de penaltılarla kazanmış.
Baba Inter kim diye dedi. Şerif finallere baksana yine.
Tamam yeter oğlum boş ver yarı finali artık sonuçta o çok önemli değil. Kim yenmişse yenmiş. Videomuz bugün bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz ve beğenirsiniz.
Like atmayı da unutmayın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve bay bay.